Bu sefer kesin kararlıyım. Aras'ın odasının balkonunu düzenlememiz gerekiyor artık ve bunun için dün bir plan yaptık. Bugün de onları gerçekleştireceğiz. İlk önce babası Aras'ı okula bırakıp gelsin. Daha sonra birkaç eksik var. Onları alacak gelirken ve kafamızda yaptığımız planı bugün uygulayacağız. Eve çıktım. Şöyle bir Happy'ye bakıyorum. Cam güzeli camdan ayrılmıyor. Çok seviyor burayı. Daha sonra ben günlük rutinleri yapmaya başlayayım ki eşim gelene kadar bu işler eksilmiş olsun. Hemen yine yatakların kılını, tüyünü, tozunu topluyorum. Evde evcil hayvan varsa bu işlemi yapmazsak olmuyor. Her yerden tüy çıkabiliyor. Çünkü hemen siz de öyle misiniz bilmiyorum ama kendimi iyi hissetmek için şöyle bir saçımı başımı toparlayayım, yüzüme azıcık renk vereyim dedim. Çünkü böyle olduğu zaman kendimi daha iyi motive olmuş hissediyorum. Tüm gün iş yapacağımız için şöyle bir toparlanayım. Daha sonra kahvaltı hazırlamaya geçtim. Aç karnına sirkeli suyumu içmeyi unutmuşum. Hemen onu da bir içeyim dedim. Ee, eşim gelene kadar bütün günlük rutin işleri halledebildiğim kadar halledeyim. Amacım bu. Ee, bu işler en azından eksilsin ki daha sonra sadece e, odanın temizliğine ve balkonun düzenine e, vakit kalabilsin. Çünkü aslında toplam vaktimiz Aras'ın okul çıkış saatine kadar olan süreç. Bu sürece kadar bütün her şeyi e, halletmek e, gerekiyor bizim için. Çünkü Aras okuldan geldikten sonra tamamen onunla ilgileneceğiz. E, onunla oyunları oynayacağız. Hep planımız bu doğrultuda olduğu için o gelene kadar birçok şeyi eksiltmeye çalışıyoruz. Hemen rutinleri yaptım. E, bulaşık makinesini boşalttım. İşte kahvaltı hazırlamaya başladım. Hepinin kumunu temizledim. Bunlar tamamen aradan çıktı. Bugün detaylı bir temizlik yapamayacağız. O yüzden ben evi yine böyle hızlı bir şekilde süpüreceğim. Çünkü asla bunu yapmazsam içim rahat etmez. Bunlar bizim günlük rutinlerimiz. Aslında kalktığım andan itibaren Aras'ı okula gönderdikten sonra her gün aynı şeyleri yapıyorum bu süreçte. Hızlı bir şekilde yine evi süpürüp böyle kılını, tüyünü, tozunu toparlayayım. Şuradan geçerken odaya bakmamaya çalışıyorum. Çünkü bir gün öncesinde eşim e, balkonu odanın içerisine taşıdı. Balkondaki eşyaları diyeyim, odanın içerisine taşıdı. Aras tabii ki her gün okula gitmeden önce yine bir oyun faslı ve kahvaltı istiyor. O yüzden kahvaltısını hazırladım, onları yapmıştı, onları kaldırdım. Dağılan oyuncaklarını da yine şuraya şöylece hemen bırakıp buradan hızlıca çıkacağım. Çünkü gerçekten o kadar dağınık ki tepemde duruyormuş gibi. Eşim de akşamdan boşaltalım ki ertesi gün uğraşmayalım dedi. O yüzden o balkondaki e, bütün işte eşyaları odaya kaldırdı. Çünkü balkona bugün raf kestirdi eşim. Onları yapacağız. E, o süreçten sonra da bayağı bir şey toparlayacağını düşünüyoruz. Ben yine evi süpürme ve e, temizleme kısmını olabildiği kadar hızlı bir şekilde halletmeye çalıştım. Karanlıkta şu Dyson'la süpürmek İnsanın psikolojisini bozuyor. Çünkü süpürüyorsun, tozları görüyorsun, aldım diyorsun, arkanı dönüyorsun. O ışık tekrar sana o bütün kalan tozları ya da havada uçanların yere konduğunu gösteriyor ya. İşte aynı yeri defalarca süpürmek istiyorsun. Ama tabii ki bununla ne yapıyoruz? Baş edemiyoruz. Çünkü evdeki o toz asla bitmiyor. Her gün süpür, her gün aynı. Şöyle koltukların da yine hemen tozunu alayım hızlıca. Kahvaltıyı hazırlamaya geçeceğim. Önden bütün işleri halledeyim ki sonraya başka iş kalmasın, buralarla ilgilenemeyeceğiz derken ben zaten sabahtan hemen yoruldum yani gerçekten enerjim kalmadı diyebilirim. O arada eşim geliyor ve bana aldığı malzemeleri gösteriyor. Bir gün önceden plan yaptık ya, diyor işte bunları bunları aldım, tamam hallettim, şimdi kahvaltıdan sonra güzelce yaparız diye. Ben yine hemen bütün kahvaltıların en hızlı kurtarıcısı olan haşlanmış yumurtayı tercih ediyorum hazırlamak için. Bu haşlanmış yumurta makinesi de gerçekten yüzyılın icadı. Evlendiğimizden beri bizimle, çok memnunum. Asla böyle yumurtayı e, zahmetsiz bir şekilde uğraşmadan haşlayabiliyorum ve istediğiniz kıvamı tam olarak tutturuyor. O yüzden çok pratik. Evin günlük işlerini bitirdim. Artık kahvaltıyı hazırlayayım. Kahvaltımızı da yaptıktan sonra planlarımızı gerçekleştirmek üzere balkona ve odaya artık gireceğiz. Bundan kaçış yok. Günün en güzel öğünü kesinlikle kahvaltı ve burada Aras okula gittikten sonra bizim en uzun böyle hani çayımızı rahat içip e, sohbetimizi edebildiğimiz kısım kahvaltı kısmı oluyor. Eşimin vardiyası da uygunsa tabii ki. E, şimdi burada ben e, hızlı olması için tabaklara her şeyi hazırladım. Çünkü tekrar işte kahvaltılıkları masaya götür, ondan sonra tekrar topla vesaire gibi e, o işlerle uğraşmak istemediğim zaman hep bu şekilde hazırlıyorum. E, böylece çok daha pratik oluyor. Yedikten sonra iki tane tabağı hemen makineye kaldır, tamam hop e, her şey bitmiş oluyor. Eğer acelem varsa hep bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Pratik oluyor. Hızlı bir şekilde e, her şeyi e, toparlamış oluyorum. Eşim hani Aras'ı bırakıp e, daha sonra da gerekli malzemeleri alıp geldim diye böyle sevinçle bana anlatmıştı ya. İşte daha sonrasında aslında o aldığı malzemeleri yanlış aldığını anlıyoruz. Ve ne yapıyoruz? E, eşim tekrar çarşıya gitmek zorunda <laughs> kalıyor. Aldıklarını götürecek, yenilerini alıp gelecek. Ben sabah yataktan kalktığımdan beri acele edelim, pratik olalım, hızlı bir şekilde halledelim, hani işimiz çabuk bitsin, Aras gelene kadar her şeyi yetiştirelim <laughs> diye didinirken eşimin gidip yanlış şeyler alıp gelmesi tabii beni biraz hem geriyor hem de üzüyor. Çünkü yine e, bayağı en az bir saat bir vakit kaybettik ki ben o bir saatte tüm evi temizledim hızlı bir şekilde halledeyim diye. Neyse, can sağlığı olsun diyorum. Tabii kaldığım yerden de işleri yapmaya devam ediyorum. Hemen e, bulaşıkları da halledeyim. Lavaboların içlerini de bari yıkayayım dedim. Madem vakit kaldı, işe hemen başlayamayacağız. Buralarda aralardan çıksın. E, çayı içemedik, bitiremedik, ziyan olmasın. O yüzden termosa doldurdum. E, dedim işler bittikten sonra en azından şöyle bir çay keyfi yaparız.
Bu arada o kadar çok gelen kargo var ki hiçbirini açamadım. Böyle çekim yapmam gerekiyor. Çekimlerini yapamadığım için de açmıyorum. Eşim de neyse hızlı bir şekilde alıp e, geliyor. Yüzündeki zaten gülüş her şeyi anlatıyor yani. E, bazen gerçekten bu erkekleri anlamak çok zor oluyor. İşini de çok ciddiye alan bir adamdır. Kesinlikle titizlenerek yapar her şeyi. Halinden anlıyorsunuz. Bakın böyle iş güvenliği için gözlüğünü bile eksik etmiyor. Artık ölçüleri aldı, raflara karar verdik. Bunlar da bize e, önceden aldığımız bir mobilya, şey dolap vardı e, ve o dolabın kapakları kırık gelmişti. E, daha sonrasında e, firma yeni kapaklar gönderdi. Ben de o kapakları attırmamıştım bunları bir şekilde kullanırız diye. İşte şimdi onları kullanacağız. Mobilyacı da raf haline getirecek şekilde ölçüde bir gün öncesinde eşim kestirdi. Bugün de onları monte edecektik ama burada kayınvalidemin hastaneye yatırıldığını öğreniyoruz. İshal ve kusma, gerçekten yine bu salgınlar hızla başladı. Okulların da açılmasıyla birlikte anlamıyorum nasıl bu kadar hızla bu hastalıklar ilerleyebiliyor. Hemen eşim bu rafın ölçülerini tamamlayıp kayınvalidemin yanına gidecek. O yüzden bugünkü hiçbir planladığımız işi yapamıyoruz. Eşim akşam geldiğinde geç olduğu için e, yine sadece şöyle bir ölçüleri yapalım ve burayı bırakalım dedik. Aras da e, odasının keyfini çıkarıyor. Savaş alanı gibi istediği her oyuncağı birbirine katıp karıştırıyor. Zaten kalabalıkta e, karıştırıldığı da anlaşılmıyor diye düşünüyor. Ertesi gün eşim yine annesinin yanına gitti. Daha sonra eve geldi ve bizim bu sefer de matkap bozuldu. Aksilikler gelince üst üste gelir ya, gerçekten tam olarak öyle. E, komşudan ödünç olarak matkap istedik. Kalan delikleri de açalım artık bu iş bitsin diye. Çocuğun odası savaş alanı gibi, her yer toz, içim rahat etmiyor. O yüzden artık bugün kesin bunu bitireceğiz dedim. E, iki gün geçti yani maalesef ki. E, ve yine son bir kez de camları yine temizledim. Delme işlemleri bitti. Artık temizlik kısmına rahatlıkla geçebilirim. E, yine balkonu şöyle dip köşe süpürdüm, sildim. Rafların üzerlerindeki tozları aldım. Artık en keyifli kısma geçeceğiz ve burayı düzenleyeceğiz. Bugün hepsini yapamayacağız çünkü gerçekten saat çok geç oldu ve çok yorulduk. Şöyle kaba taslak bir yerleştirme yapıyoruz ama ertesi gün detaylı bir şekilde artık balkonu düzenliyorum. Aras'a ilk kez burada düzenli halini gösterdim. Çok beğendi, çok mutlu oldu. Çünkü istediği her oyuncağa rahatlıkla artık uluş-, ulaşabilir. Aslında oyuncak diyorum ama burada bizim daha çok kutu oyunlarımız, puzzle'larımız, kitaplarımız vesaire var. Raflara onların her birini dizdim.
Bizim günümüzün büyük bir kısmı oyun oynayarak geçiyor ve artık yaşı gereği de kutu oyunlarını, zeka oyunlarını, puzzle'ları vesaire çok fazla yapıyoruz. Kutularını görünce istediği oyunu rahatlıkla seçecek ve onunla vakit geçirmiş olacağız. Ben zaten Aras'ın yaptığı hiçbir şeyi de atmaya kıyamayan bir anne olarak onunla birlikte yaptığımız etkinlikleri, boyamalarını, ilk el izini vesaire de buraya eklemek istedim. Baktıkça mutlu oluyorum. Bakın onun yaptığı resimleri falan da etrafa yapıştırdım. Kendisinin balkonu olduğu için gördükçe o da mutlu olacak çünkü. Aklımızdaki plan bambaşkaydı ama dediğim gibi kaza geçirdikten sonra yerine getiremediğimiz için biz de böyle bir şey yaptık. Yine birlikte birçok şeyin üstesinden geldiğimiz için mutluyuz. Sizce nasıl olmuş?